Biz İslam dinini, din kültürü dersinde ne öğreneceğiz dedik? Saydınız, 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 kul olmayı öğreneceğiz dedik. Allah-u Teala'nın bizden isteklerini öğreneceğiz. Rabbim bizden nasıl bir kul olmamızı istiyor. Hayatımızın her yerinde biz kuluz dedik değil mi? Öğrenciyken de, annemizin yanındayken de, bahçede oyun oynarken de, öğretmenimizi dinlerken de, kantin sırasında beklerken de, oyun parkında oyun oynarken de, ders çalışırken de nasıl kul olacağız? Nasıl bu hayatı güzelleştireceğiz? Bunu da öğreneceğiz. Ve ne dedik? Bütün bunları müşahede edip görebileceğimiz Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın hayatına bakacağız. Güzel ahlakıyla ahlaklanacağız. O nasıl arkadaşıyla konuşuyordu? Birinin hatası olduğunda ona hatasını nasıl söylüyordu? Peygamber Efendimiz çocuklarla nasıl konuşuyordu? Evinde ailesiyle nasıldı? Evden çıkarken ne yapıyordu? Yatarken ne yapıyordu? Bütün bunları İslam dininin, dinimizin inceliklerini, güzelliklerini ve temel olarak her şeyle müşahede edip öğrenebileceğimiz Peygamberimizin hayatına bakacağız ve sürekli değineceğiz. Çünkü önümüzde yaşayan bir örnek var. Şimdi mesela sizin önünüzde din kültürü kitaplarınız var. Neden ben geldim buraya din kültürü öğretmeni olarak? Kitabınız vardı, oradan okuyup da öğrenebilirdiniz aslında. Yazıyor orada her şey. Ben de oradakini size anlatacağım sadece. Bana gerek var mıydı ki? Ben olmasam da siz yapamaz mıydınız din kültürü dersinizi?
Kitapta olmayan bir şeyler.